Aracımı yıkadım, kuruladım. Ancak elimi vurduğumda üzerinde böyle pütürler oluyor hissediyorum. Çünkü aracım biraz çam reçinesine maruz kaldı. Şimdi size Auto-x marka kil hamurunu tanıtacağım. Bu yaklaşık bir yıldır kullanıyorum ürünü. Kullanırken aracı ıslatmak gerekiyor. Ben aracıma kullandığım şampuanı bu iş için kullanıyorum. Şöyle aracı ıslatıyorum. Daha sonra bu petle şöyle dairesel hareketler yapıyoruz. Sonuç gerçekten müthiş oluyor. Yani hiçbir şey kalmıyor. Yüzey inanılmaz derecede pürüzsüz oluyor. Bunun hamur şeklinde olanları da var. Ancak onları tutması biraz zor. Bunun tutucu kısmı var. O yüzden ben bunu tavsiye ediyorum. Yapmadan önce şöyle elinizi sürdüğünüzde hissediyorsunuz. Ufak ufak elinize geliyor. Bu kısmı ıslatıp pedi sürdüğünüzde şöyle birkaç hareket yeterli. Şöyle elinizi vurduğunuzda gerçekten farkı görüyorsunuz. Mükemmel bir şey.